Şakşuka ezme patlıcanlı, domatesli, sarımsaklı meze. Közlenmiş patlıcan ve biberi ince doğra veya çatalla ez. Domatesi minik küp doğra, sarımsakla birlikte karışıma ekle. Zeytinyağı, sirke, tuz ve baharatları ekleyip karıştır. Servis tabağına al, üzerine zeytinyağı gezdir. Soğuk servis et, yanında lavaş veya kızarmış ekmekle sun. Şef püf noktaları. Közleme şart, patlıcan ve biber köz tadı vermezse ezme sıradan olur. Domates fazla sulu olmamalı, kıvamı bozabilir. Sirke yerine limon da olur, asidite denge sağlar. Nar ekşisi aroma derinliği katar ama fazla kaçarsa baskın olur. Üzeri için maydanoz, sumak veya pul biber ile süsleme yapılabilir. Malzemeler: 2 adet közlenmiş patlıcan, kabukları soyulmuş. 1 adet közlenmiş kırmızı biber. 1 adet domates, kabuksuz, ince doğranmış. 1 diş sarımsak, ezilmiş. 1 yemek kaşığı zeytinyağı. 1 tatlı kaşığı sirke veya limon suyu. Tuz, karabiber. İsteğe bağlı, 1 tatlı kaşığı nar ekşisi.